Birazdan çekmiş olduğum güzel bir video izleyeceksiniz arkadaşlar. Fakat bu videoya geçmeden hemen önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olup zili açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar, yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni çıkan bir oyun daha var. O da electric car simulator, yani elektrikli araçların olduğu bir oyun. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde araçlar var elektrikli. Birkaç aydır bunun muhabbeti yapılıyordu zaten, çıkacak bir oyun diye. Fakat ben videosunu hiç çekmemiştim. Çıktıktan sonra ilk videosunu da çekiyorum. Bu da yani bir hafta oldu mu olmadı mı çıkalı. Bu da yeni bir oyun. Şöyle hemen bir araçlara bakalım. Neler var neler yok, hangi araçlar var. Ondan sonra da zaten biraz oyun oynayacağız. Ben de oyunu anlamaya çalışayım biraz. Bu tarz kaplamalar falan var sanırım. Böyle bir araç var arkadaşlar. Bunlar hep elektrikli araç tabi. Araçları görüyorsunuz arkadaşlar. Araçlar bu şekilde. Güzel oyuna benziyor açıkçası. Oyundaki var olan araçlar bu şekilde. Tabi bizim aracımız en baştaki araç arkadaşlar. Bu. Bir oynayalım bakalım, biraz anlamaya çalışalım. Araçlar nasıl, güzel mi diye. Oyunun mantığı ne? Onu da bir görmüş oluruz. Şöyle karakterin aşağı inme, araca binme gibi özellikleri var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aracımız bu şekilde elektrikli bir araç. Şöyle göstereyim sizlere. Zaten birazdan biraz dolaşacağız, gezeceğiz. Biraz haritada falan gezeceğiz. Bakalım harita falan nasıl, görmüş oluruz oyunu da. Bu şekilde bir araç arkadaşlar. Emniyet kemeri falan var. Uuu, süspansiyon ayarı var. Kamber falan. İyi lan. Basık yapayım mı? <laughs> Önünü dip basık yaptım. Bak. Elektrikli aracı bile dip basık yaptım. <laughs> Bakalım nasılmış, gücü nasıl. Bas aga, bas bas bas. İyi iyi, bunda iş var. Bunu beğendim, bunda iş var arkadaşlar. <laughs> Harbiden güzel oyuna benziyor. Bak burada da yavaşlatma var. Bak. Zamanı yavaşlatıyor bu da. Galiba yani. <laughs> Ben öyle anladım. Bak. <sighs> İlk kazamızı da yapmış olduk. <laughs> Güzel oyun ya harbiden. O zaman şimdi bir de aracın dışarısını falan gördük. Bir de içine bakalım. İçi nasılmış. Bir içine girelim, iç kameraya. Aracın içi bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aracımızın içi bu şekilde. Bir yola çıkalım bakalım. Bas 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 bas. Araç uçacakmış gibi duruyor la. Bas aga bas. Bak bak bak. Uçuyoruz. <laughs> Hadi aslanım. Lan lan lan. Oğlum şimdi kaza yapacağız lan. Şehri biraz turlayalım bakalım. Şehirde neler varmış. Araç da yalnız yolda akıyor ha. <laughs> Harita falan var mı buralarda la? Şehrin içine doğru girelim bence. Şu anda dışına çıkıyoruz sanırım. Biz en iyisi dönelim, şehrin içerisine girelim arkadaşlar. Ha, harita buradaymış lan. Bak buradan bakabiliyoruz. Sanırım da sağa sola oynatamıyor muyuz biz bunu? Şöyle bir şehrin içine doğru girelim de. Bakalım şehrin içinde neler var. Biraz etrafı da keşfetmek istiyorum arkadaşlar. Oyunu zaten yeni oynuyorum. Harita oynamıyor mu abi ya? Sağa sola bakacağım. Ha, biraz büyüyor. Zaten en büyük hacı sanırım bu şu anda. Onun dışında sağa sola oynamıyor sanırım ya. Şöyle harita açıkken gidebilir miyim acaba öyle sağa sola görebilmek adına? Nerede, nerede, nerede? Böyle bir haritaya göz gezdiriyorum şu anda da neler var neler yok diye. Şu yukarıda bir şey lan lan lan. Ulan kaza yapmışız, hala haritaya bakıyoruz ya.
Bu ne? He, hız. Hız yapacaksın. 80 kilometre. Şöyle biraz geri gelin bakalım yapacak mı buradan oraya. Merak ettim lan, yapacak mı acaba? Bas bakalım. 50 yapabildi arkadaşlar. Kısa mesafeydi gerçi de. Ya burada bir istasyon var. Aracı doldurabileceğimiz bir yer. Şöyle biraz geriye gelelim. Buraya geldikten sonra aracınızı doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bas abi, bas bas bas. Bas bas bas. İyi de hız yapıyor lan, şu kenarda da bir şey vardı ya. Kaç kilometreyi geçince şey veriyor bilmiyorum ama ödül. Orada da vardı yani. Şuradan bir dönüş yapalım. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. İyi lan. Binalara çarpmıyormuşuz. Güzel. Yani işte bu oyunda bu şekildeydi arkadaşlar. Yeni çıkmış bir oyun. Açıklama kısmına linkini korum. Yani unutmazsam. <laughs> Ya da yorumlar kısmına da koyabilirim. Oradan indirebilirsiniz. Sizler de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle. Oyun hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Aracı da park ettim. <laughs> Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.